Hotel Bravo'nun yılbaşı özel programına hoş geldiniz. Ben Gümüş Yıldız.
Ben Errantes.
Bugün bu seneyi nasıl değerlendirdiğimize dair kısa bir özet yapacağız. Gelecekteki planlarımızdan bahsetmek istiyoruz sizlere. iki bin yirmi bir yılı bizim için çok yorucu geçti. Yani açıkçası benim için yorucu geçti. Bunu sana söyleyebilirim Errantes. Bilmiyorum senin bu konudaki düşüncelerin nelerdir ama bu sene Kasım'ın beşinde veya altısında kurulduk e, kanal olarak. Ona rağmen şu anda yaklaşık üç yüz altmışa yakın, üç yüz, iki yüz elli beş iki yüz altmış arasında düzeltiyorum. Değişen bir dinleyici kitlemiz var. Bir sene içerisinde e, düzeltiyorum. Bir ay içerisinde yaklaşık olarak e, bir dört kitap falan okuduk herhalde. Bir ay daha, yani yaklaşık iki aylık bir kanalız.
Hı hı. O altı yedi okumuşuz ya e, videolardan.
İki aylık. Tabii al. Hı hı hı. Ee, güzel etkinliklere de katıldığımızı düşünüyorum. Yani sadece kitap açısından değerlendirmeyeceğim.
Evet.
iki bin yirmi ikide de e, çok daha farklı kitaplar okumayı, e, farklı konseptlere sahip olmayı düşünüyorum, istiyorum. İzleyici kitlemizin büyümesini de istiyorum. E, yeni yıldan herhalde beklentim kanalımız adına bunlar. Senin düşüncelerin nasıldı Errantes?
Evet. Ya şimdi bizim geçtiğimiz yıl ve ondan önceki yıl gerçekten çok karın ağrısı senelerdi. Yok salgınıdır, e, ekonomik sorunsallardır, siyasi problemlerdir, küresel problemlerdir. İnsanlar bunlardan çok fazla etkilendi. Ya bu problemler her zaman olur ama genelde insanlar bu problemlerden bu sene olduğu kadar etkilenmez. Hayatlarına, yaşayış biçimlerine çok fazla yansıdı. O yüzden gergin bir yılı geride bıraktığımızı düşünüyorum. Ben umarım gelecek yıllar daha güzel olur.
Kesinlikle bu sene e, salgın bitmedi. Ben e, salgının bu senenin sonlarına doğru, yani tam bu zamanlarda bitebileceğine inanmıştım açıkçası. Bakalım seneye diyelim, en azından şu salgın durumu biterse, e, hayat birazcık daha normale dönerse çok iyi olur.
Evet.
Yani <clears throat> ben tabii işin birazcık e, bencilce bakıyorum ama birazcık edebiyat kısmına da bakıyorum. Bu salgın sinema, tiyatro, opera, bale her türlü etkinliği e, çok azalttı. E, tabii bu kriz aslında fırsatın doğurduğu zamanlar da oldu. İnsanlar birazcık çekindi, güzel eserleri belki kaçırdılar.
Hı hı.
E, ama hani e, o sahnenin kokusunu alabilmeyi özledim ben açıkçası. Umarım iki bin yirmi ikide o, o sahnenin bir kokusu vardır ya, bilirsin.
Evet.
O kokuyu hep birlikte duyabiliriz.
Hı hı.
Kimse koku yetisini kaybetmemiş olur.
Yani tabii.
Ee,
Ya insanlar çok özledi. Aktif yaşamayı çok özledi.
hı hı, hı hı.
Yani kendi güvenliklerinden tasarruf ederek daha kapalı bir yaşamı seçmek zorunda kaldılar.
Evet.
Ya, muhtemelen bu senin duygularını herkes paylaşıyordur zaten. Yani herkesin arzu listesinde vardır bunlar.
Evet. Peki e, sana şey sormak istiyorum. Yani benim iki bin yirmi iki yılında Hotel Bravo kanalına ait e, paylaşmak istediğim kitaplar var. Mesela şu an sana sormadan önce aklıma gelenleri söyleyeyim. Mesela Cesur Cesur Yeni Dünya'yı çok merak ediyorum.
Neler var?
Ee, bir değer verdiğim bir arkadaşım şiddetle tavsiye etti.
Hı hı.
Ee, yani tam kanalınıza layık, tam e, sizin için biçilmiş kaftan.
Hı, is- hı hı. Yazarı kimdi? Kimdi?
Ee, Huxley galiba, yanlış hatırlamıyorum.
Huxley.
Soyadı Huxley mi olabilir?
Evet.
Yazarını tam hatırlayamıyorum. Ama bayağı revaçta olan kitaplar e, son zamanlarda. bin dokuz yüz seksen dört, Fahrenheit e, dört yüz elli bir, Cesur Yeni Dünya. Bu üçünü çok görüyorum. Distopya konulu, e, distopya temalı bir kitap yine.
Hı hı.
Onu çok merak ediyorum. Ee, bir de benim şu an aklıma gelen ilk ikinci kitap da Momo. Momo'yu da çok merak ediyorum.
Evet. Momo'yu okumuştum daha önce.
Evet, Momo'yu okuduğunu, Momo'yu senden de e, duymuştum.
Enteresan bir kitaptır. Bu arada Momo masal bu arada.
Evet, eşim de okudu. O da çok beğendi. Bir tek e, şu an ben okumadım. Aşırı çok merak ediyorum. Hani onu da değerlendirmeyi istiyorum. E, ben hani eşimle konuşurken o da hani kanalınız için güzel malzemeler çıkabilir. E, yorumlarınızı merak ediyorum diye söylemişti.
Hı hı.
Şimdi bak bir kitap daha hatırladım e, yakın çevremde.
Başka ne okumak istiyorsun?
E, Körlük. Körlüğü okumuştum. E, evet.
Bu arada güzel seçimler hepsi.
Körlüğü okumuştum. Ee, babam değerlendirmemizi çok merak ediyor. Onun e, hani onun için de değerlendirmek istiyorum. Biraz torpilli bir seçim bu.
<clears throat> Körlükle ilgili ben e, bayağı yüksek I M D B'li bir sanat filmi izlemiştim.
Hı hı.
Ama direkt kitaptan mı yaptılar emin değilim.
Ben de filmi izlemedim. Hani
Eğer e, o kitabı okumadan o filmi izlediysem çok fena spoiler yemiş olabilirim.
hı hı, hı hı, kesinlikle.
Ama yine de o- okurum. Yani teması güzel diye biliyorum ben.
Şimdilik benim aklıma gelen e, kitaplar bunlar.
Evet, ben neler okumak istiyorum?
Senin düşüncelerin.
Ee, Ben Kızılderili tarihini böyle kurgusal bir şekilde anlatan bir kitap okumak istiyorum bu aralar.
Hı hı. Bulabildin mi? Ben bunu
Birkaç tane buldum ama hangisi daha iyi ona emin olamadım. O yüzden bu basım evlerinden falan tekrar bakmam lazım. Kim kim kaç baskı yapmış, e, hangi eleştirmenler ne yorum yapmış bu konuda falan. Bir araştırmak lazım. Birkaç tane buldum örnek.
hı hı. Ben lisede aramıştım bu tarz konulu bir kitap fakat e, artık araştırdığım kütüphanenin yetersizliğinden mi yoksa kütüphanede yardımcı olmak isteyen o çalışanın bu konuda yeterince bilgisi olmadığından mı kaynaklı kitap bulamamıştım. Çok niyet etmiştim gençliğimde.
Evet. Ya ben e, geçen sene denk geldim. Bir eski dergilerden birini buldum. E, Eski dergileri satıyordu büfe.
Hı hı,
Dergilerin içine dalıp en enteresan görüneni almıştım. Kızılderili haritası, onların yaşayış stilleriyle alakalı çok detaylı bilgiler veriyorlardı. Nedense bir ilgimi çekti.
hı hı.
Bakalım o, o tarz bir kitap okuyacağım. Yani geçen e, başka neler okumayı düşünüyorum. Aslında aklımda çok şey var. Çavdar Tarlası'na çocukları ekledim listeme.
Aa, evet.
Ee, Bu aralar Martin Eden bitirmek üzereyim.
Hı hı.
Sen de okuyordun Martin Eden'i.
Evet.
Araya bir Jack London attık. Ee, daha sonra bir yandan kendi alanımla alakalı birkaç siyasi kitap ben her zaman ekliyorum listeme.
Hı hı. Hı hı.
Listemde var. Liste kabarık.
Hı hı.
Önemli olan listeyi okumaya <laughs> devam etmek şu an.
Kesinlikle.
Benim için en kritik nokta o.
Kesinlikle. Ee, belki yani ben fantastik e, romanları çok seviyorum. Bilim kurgu ve fantastik her ikisini de e, belki iki bin yirmi ikide e, böyle bir şeye girişebiliriz.
Hı hı. Ha.
Bilmiyorum.
Olabilir, olabilir.
Evet.
Tabii tüm çocukluğumuz fantastik romanlarla geçti.
Hı hı.
Özellikle de Lord of the Rings serisinin bende çok etkisi olmuştur.
Hı hı. Bende de çok etkisi vardı. Şu an o etkiyi e, böyle birazcık olsun tahtını sarsabilen e, bir Dune serisine başladım ben.
Evet.
E, bilim kurgu romanını çok tercih etmem. Yani ben daha ziyade fantastik romanı tercih ederim ve Yüzüklerin Efendisi benim için kült bir yapıdır. Hem filmi hem e, romanı olarak. Fakat Dune serisi de böyle aşağıdan aşağıdan birazcık e, ben de evet ben de buradayım diyor.
Zorluyor tahtı diyorsun ha? Ya şey, Dune serisinin içeriği çok güzel.
<laughs> Evet.
İçeriği ve temaları çok güzel. Fikirler çok güzel. Korku aklı öldürür teması çok güzel.
Kesinlikle.
Ya, ya, insanı çekebilecek çok fazla yanı var.
Kesinlikle. Ona da ilerleyen zamanlarda bir at, el, at, el atarız herhalde.
Yani olur olabilir. Ya şöyle bir mesela e, e, çok seri dört uzun kitaptan oluşuyor diye biliyorum ben.
altı Dune serisi altı.
altı mı? Yapma be.
Evet.
dört zannediyordum ben. Ya şöyle bir mesela iyi bir aralık falan e, olması lazım ki tüm seriyi okuyabileyim falan.
Ya seri seriye okuyamayabiliriz de mesela part part, birinci part, ikinci part şeklinde olabilir.
Evet.
Bakarız. Ee,
Yani göz korkutucu bir kalabalık var orada. Kabul ediyorum onu.
evet. Ama e, sana şunu söyleyebilirim. Özellikle ilk kitap çok kalın duruyor. Fakat ben ilk kitabı iki günde falan bitirdim herhalde. Çünkü elimden bırakamadım ve zihnimde sürekli akıcılık iyi ve bıraktığımda sadece şöyle bir zorluğunu çekebiliyordum.
Akıcılık o kadar iyi mi ya?
Tabii bunu şimdi ilerleyen zamanlarda daha net, daha uzun değerlendiririz. Ee, farklı bir farklı terimler olduğu için farklı bir sözlük var ve ilk etapta evet, ilk etapta okurken ya bu kelimeni hop arkaya çevireyim, şu kelimeni bu arkaya çevireyim.
Evet. O fantastiğin ihtiyacı ama ha, ihtiyacı.
Okuma hızını biraz düşürmüş gibi olabiliyor. Fakat ikinci serisinde okudum mesela. Akıyor. Artık ezberlediğin için e, roman akıcılığını bozmuyor. Bildiğin için o terimleri. Hani şu an üçüncü kitabı yeni sipariş ettim. Onu da çok merak ediyorum.
Hı hı.
E, şeylerim bunlar. Sadece kitap açısından değil. E, ilerleyen zamanlarda bir tiyatro, müze değerlendirmelerimiz olabilir belki.
Evet, olabilir. Ya bir tane izledik bakalım.
Evet.
Onu bir değerlendirmesini yaparız.
Kesinlikle.
Geçen hafta gittik yer altından notlara.
Hı hı.
Ee, Yani iyi oyundu. Onu daha sonra bir videoda değerlendiririz.
Kesinlikle.
Bir de Dostoyevski'nin e, kitabından uyarlanmış bir oyun ki o yani malzeme kaynıyor ortalık.
Kesinlikle eleştirilerimi e, kayda saklıyorum. E, yeni kayda.
Evet, evet, te, aynen. <laughs> Hiç gerek yok şu an.
Evet.
O konuyu tartıştığımız bir kayıtta.
Ben yeni yılda insanların e, çok da fazla vaktini almak istemiyorum. E, sadece bize destek olan herkese, yorumlarıyla, fikirleriyle, geri bildirimleriyle destek olan herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Yaklaşık e, videonun başında da söylediğim gibi iki yüz altmış kişiye yakın bir aile olduğumuzu düşünüyorum. Evet, şu anda azız ama öz insan olduğunu düşünüyorum. E, desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yeni yılınızı kutluyorum. Umarım Umarım yeni yılda hem salgın açısından hem ekonomi açısından e, rahat bir yıl bizleri bekler.
Evet, ben de kutlarım.
E, biz e, bizi takip etmeye devam edin. E, fikirlerinizi merak ediyoruz. Herkese sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yeni yıl diliyorum.
Evet.
Errantes, sözü sana bırakıyorum.
Evet. Arkadaşlar ben de oldukça kısa keseceğim. Ee, kutlamanızı mümkünse hızlıca devam edin diye. Bu videoyu özellikle yeni yıl esnasında izle-, izleyenler için. Ee, partiye devam. Kendinize iyi bakın. İyi eğlenceler diliyorum.